Çileklerde oluşan bu dalları koparmayıp bir toprağa gömerseniz yeni bir çilek fideniz olur. Çileklerimi çoğaltmaya çalışıyorum. Bu çileğin tadı ve aroması yüksek olduğu için çoğaltmak istedim. Bakın, toprak doldurduğum saksıya çilekten gelen filiz, bilmiyorum siz ne diyorsunuz buna? Çilekten çıkan kolu buraya toprağa gömdüm. Çileği en kolay çoğaltma yöntemi bence bu. Aynı zamanda da çileklerimi kışa hazırlıyorum. Çileklerin kuruyan yapraklarını bu şekilde kopartıyorum. Daha önce çileklerimin kök diplerine bu şekilde yolduğum otları da koymuştum ben. Şimdi kış hazırlığında bu otları alıyorum. Çünkü kışın çok yağmur olacak. Çok yağmur olduğunda da çileklerimiz mantar hastalıklarına yakalanmaması için bu dibine koyduğum kuru otları alıyorum. Sürekli yağmur yağacağı için dipleri hep ıslak kalmasın. Kuru yapraklarını da kopartıyorum. Bakın, buradan gelen bir tane telmin, biz telmin diyoruz. Bir tane gelen telminden dört tane çilek fidem oldu. Hala da uzamaya devam ediyor. Buradan çıkacak olan çilekleri de tekrar ekmeye devam ederek çileğimi çoğaltmış olacağım. Çilek diplerindeki kuruyan yapraklarını ve önceden malç olsun diye koymuş olduğum kuru otları bu şekilde alıyorum. Hem kuru yapraklarını hem de toprağa değen yaprakları kopartıp mantar hastalıklarına karşı çilek fidelerimi korumuş oluyorum. Örnek olması için birkaç tane de çilek fidesini ekerek sizlerle paylaşacağım. Çilek fideleriniz düzgün ve nizami bir şekilde çoğalması için çevremden duyduğum, hatta uygulayarak da gördüğüm yöntem, köklerini yumuşak toprağa gelecek şekilde böylece gömüyorum. Bunu da sulamadan kolay faydalanması için sulama deliklerine yakın bir yere gömüyorum. Bu daldan aldığı sularla bunlar da beslenecek, kurumayacak. En kolay çilek çoğaltma yöntemi. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle telminden çoğalttığımız çilek fidelerini bu şekilde ekiyorum. Hemen sulamak zorunda değilim bunları çünkü köküne bağlı, zaten kurumayacak. Ama bunları kopararak ekerseniz hemen sulamanız gerekecek. Tek farkı bu. Öğrendiğim en kolay çilek çoğaltma şeklini sizlerle paylaşmak istedim. Ben Nesrin. Çilek çoğaltmada bu yöntemi kullanacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum.